Bazı yiyecekler annede ve bebekte gaz problemleri yaratabilir. Örneğin kuru fasulye, nohut, barbunya, kereviz, portakal, bezelye, lahana, brokoli, karnabahar bunlar gaz yapıcı besinlerdir. Ancak bu durum kişiden kişiye de değişiklik gösterebilir. Örneğin portakal bir kişiye gaz yaparken bir kişide hiçbir sıkıntı yaratmayabilir. O yüzden bunları tamamen hayatımızdan çıkarmak yerine biraz daha kendimizi tanıyarak, biraz daha vücudumuzu dinleyerek hareket etmekte fayda vardır. Çoğu araştırma besinlerin, annenin yediği şeylerin, annenin tükettiği yemeklerin bebekte gaz yapmayacağını söylese de yine de bazı durumlarda annenin çok rahatsız olduğu durumlarda bebekte gaz şikayeti de görülebiliyor. Bu nedenle biraz o gaz yapıcı yiyeceklerden, eğer anneyi rahatsız eden bilinen yiyecekler varsa bunlardan biraz kaçınmakta yarar vardır. Aynı şekilde süt yine gaz yapabilir. Eğer süt anneye gaz yapıyorsa bunun yerine laktozsuz sütler tercih edilebilir. Günde 3 bardak süt, yoğurt ve ayran tüketilmesi gerektiği için, bunlarda gaz yapıcı etkilere sahip olduğu için laktozsuz süt ve kefir de tercih edilebilir. Eğer gaz şikayeti de yaşanıyorsa bu durumda rezene çayı da içilerek o gaz şikayetini de minimuma indirilebilir.